Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Işıktan hızlı gelişmiş mod oyunumuza kaldığımız yerden yedinci sektör Mantis evreniyle devam ediyoruz. Evet, tayfalarımız kaptan, maksimum kaptanlık özelliği var. Scotty maksimum motor özelliği var. Dalgıç neredeyse maksimum silah özelliği var. Nasıl oluyor bu? Dalgıçta. İlginç. Çok garip. Güven maksimum zırh özelliği. Mühendis çorba biraz dövüşmüş. Silahtar maksimum silah özelliği. Kameraman neredeyse e, yarıdan çok <laughs> dövüşme. Ampul zavallımın hiçbir özelliği yok. Şöyle gemimize bir bakalım. Gayet güzel lazer silahlarımız var. Üçlü ateş eden, ikili ateş eden, ikili ama ağır ateş eden. Değişik değişik silahlarımız. E, motorlarımızı yüzde yirmi beş hızlı şarj eden bir cihazımız. Geminin her yerinde bizi iyileştiren cihazımız ve lazerlerimizi savaşa başladığımızda direkt açık tutmamızı sağlayan bir özelliğimiz bile var. Ve şu aşağı doğru giderek yedinci sektörde, Mantis sektöründe maceramıza başlıyoruz. Yakınlardaki küçük bir tane uzay istasyonunda bilinmeyen bir gezegenin yanından yardım çağrısı geliyor. Satellite defans sistemleri bozulmuş. Daha önce karşılaştığımız bir quest. Yardım etmeye söz verelim. İki özellik de çıktı. Bu sefer de farklı bir özellik çıktı. Daha önce Engi Crew'imiz olan olduğu için Engi Crew özelliği çıkmıştı. Uzaktan doğru robot olduğu için Engilerde yarı robot sistemi onaralım. Ve Beam Ion silahımız vardı. Sistemleri etkisiz hale getiren, onunla etkisiz hale getirelim. Biz görünmezlik zırhımızı kullanarak yaklaşıp öyle etkisiz hale getirdik. Görünmez olduğumuz için sistemler bize kilitlenemeden o sistemleri etkisiz hale getirmeyi başardık. Bu biraz salaş bir görevdi diyor. Çok da iyi değilmiş bu seçenek. Ama bir ödülü hak ettik. iki roket, bir robot parçası, kırk yedi para birimi. İyi. Hiç yoktan iyidir. Devam edelim. Burada neredeyse mantislerle kesinlikle bir savaş bekliyordun. Fakat karşıdan hiçbir şey çıkmadı. Derin bir nefes çektin. Şimdi bizim gemimiz maksimum güçte. Burada bir sıkıntı var. Maksimum güçte dört zırh yüzünden iki enerji kalıyor geriye. Dronlarımızı istediğimiz gibi tam atamıyoruz. Ve maalesef enerjiyi sadece bir tane özellikle üretebiliyoruz. Gemimizin maksimum enerji kapasitesi bu. Bir sürü mantis uzay aracına dair parçalar havalarda uçuşuyor. Ama etrafta hiçbir düşmandan iz yok. Bir sonraki sektöre geçebiliriz böylece. Vay be, mantis sektörüne göre çok sakin geçiyor şu ana kadar. Bir tane daha boş sektör. Hayretler içindeyim açıkçası. Yardım çağrısı olan bir yer gördük. Gidelim.
Oo. Küçük bir uzay istasyonundan kaçan bir sürü gemi, gemi görüyorsun. Seni selam verip, sen selam verip ne olduğunu sorduğunda yarat böcükler tarafından ele, e, salgına uğradıklarını söylüyorlar. Yardıma adam gönderebilirim ama onları kaderiyle yanlış, yalnız başına bırakacağım. Çünkü bu tayfamızı kaybedebildiğimiz bir senaryo ve ben bu senaryoyu yaşamak istemiyorum. yedinci sektöre kadar gelmişiz. Bu saatten sonra tayfa bulup bulamayacağımız bile garanti değil. Aha işte Süpernova'nın yanına geldik. Buraya geldiğinde kendini bir yıldıza çok yaklaşmış olarak buluyorsun ve korsan gemisinden bir mesaj geliyor. Geldiğine çok sevindim. Gemimiz hasarlı ve yardıma muhtaç bir durumdayız. Seninkini almamızın sakıncası yoktur umarım. Ya ne demek, bir şey yapın ya. Kafanıza göre. Takılın yani. Asla sakıncası yok. Heriflere bak ya. Seninkini almamızın sakıncası yoktur herhalde diyorlar. Ben şuradan hemen <clears throat> destek kuvvetleri de yakına getireyim. Adamlarım yaralandıkça oradan destek yapayım. Ama galiba öyle bir şeye gerek kalmayacak. Engi gemisi olduğumuz ve geminin her yerinde adamlarımız devamlı iyileştikleri için gördüğünüz gibi zaten kafadan savaşı kazanır bir hale geldik. Hiç kimseden imdat çağrısı bile gelmedi hatta canlarından. Evet, kimsenin canlarına dair bir imdat çağrısı gelmedi. Kaptan yerine geç. İyileşmesi gereken başka biri var mı? Şimdi bir yıldız patlaması olacak galiba. Evet, oldu. Kaya adam, sen gidip bunu söndür. Sen böyle şeyleri söndürmekte birebirsin. Sen de git ona yardım et. Evet, zıplamaya hazırız. Ama zıplamadan önce şurayı bir tamir edeceğim. Sonra herkesi yerlerine göndereceğim. Tamir bitmeden gönderdim. Ve tamir bitti mi? Bitmedi. Bitmeden gönderince en başa döndü, aman Allah'ım. Nasıl bir eziyetmiş bu. Şimdi zıplayabilirim. Bir sonraki güneş patlamasını beklemeden. Ki peşinden güneş patlaması oldu, umarım etkilenmemişimdir. Gelir gelmez sıcak bir karşılamayla karşılaştın. Mantis gemisi diyor ki, senin gemin çok güzel bir ödül olacak bizim için. Savaşa hazırlan. Şimdi güzel kardeşim, ben savaşa hazırım. Bir kere şimdi öyle bir sıkıntı var bende. Ben hep savaşa hazırım. Şuradan beam'i sana ben bir göndereyim. Sonra senin sistemlerinde tahminimce şurada bir vatandaş var. Ona bir ben beyin kontrolü atayım. Burst lazer bir, iki ve heavy lazeri şöyle bir ateşleyeyim. Hah. Sistemlerin yalan oldu birdenbire. Sen ona rağmen nasıl geldin ya? Helal olsun.
Oh, orada kek gibi dururlarken üzerlerine lazeri verdim. Adamları da hasar gördü. Zırh sistemi tamamen durdu. Düşman gemisinden başka bir konuşma sinyali daha geliyor. Ee, biliyor musun? Unut gitsin. Kaçmaya hazırlanın. Ama kaçmaya hazırlanan bir gemiye bunu yaparsam herhalde çok iyi olacak. Ve bana roket attığına göre artık görünmez olabilirim. Böylece efendi gibi ıskalatırım senin o roketini. Şöyle de rastgele seçeyim şeyleri. Zaten adam yalan oldu ya. Drone'umuza bile çiziyor. Beyin kontrolü attığımız Mantis mahvetti gemiyi ya. Kendi gemisini. üç benzin, bir robot parçası, altmış dörtte para aldık. Aktı aktı. Resmen aktı biraz önce <laughs> combat. Şu beyin kontrolü sistemi gerçekten güzel. Evet, herkes yerlerine geçtiyse bir sonraki noktaya doğru, bir sonraki istasyona doğru gidelim. Tam vaktinde geldin, gördüğün kadarıyla iyi silahlanmış bir Engi gemisi küçük bir tane korsan gemisini patlatıyor. Ve teleportundan sinyal geliyor. Intruder on deck. Küçük bir mantis, genç bir mantis. Üzerinde bir üniforma olan senin gemine ışınlanıyor ve sana sığınma için yalvarıyor. Engiler, Engilere karşı onu koruman için. Engiler <laughs> çoktan onun teleport sinyalini takip etmeyi başarmışlar bile. Onun takası karşılığında seninle masaya oturmak istiyorlar. Ee, Mantis'le taraf ol. Engi ile savaş. Mantis'i teslim etmeyi kabul et. Mantis'i teslim etmeyi kabul edeceğim. Senaryonun böyle olduğunu biliyordum. Daha önce de karşılaşmıştım. Mantis çok kolay teslim olmayacak gibi görünüyor ve gitmeden önce, yakalanmadan önce gemine çok ağır bir hasar veriyor. O zaman gemimizdeki ateşi uzaya atarak söndürelim. Oksijensiz bırakarak boğalım. Burada yanlış bir şey felaket olabilir. Çünkü normalde bütün kapıları aç dediğinizde dış kapıyı açmıyor gördüğünüz gibi. Bütün kapıları aç deyip bütün kapıları aç derseniz dış kapıyı açıyor şöyle. Bunu yapmamak lazım. Tamam, oksijen seviyesi dolsun. Böyle yaptığım maymunluktan dolayı <laughs> biraz oksijen kaybettim. Devam edelim biz. Yakınlardaki bir e, asteroid kuşağının içinde sıkışmış olan bir gemi görüyorsun. Üzerine korsan işaretleri var. İki büyük kayanın arasında sıkışmış. Buradan illegal madencilik yapıyor olabilir. Kayaları vurarak gemiyi kurtarmaya çalış. Kötü bir seçenek. Büyük ihtimalle gemiyi patlatırız. Gemiyi patlat direkt. Ve gemiden arta kalanları al. Onlar sadece korsan. Beam drone'umuz var. Gemiyi beam drone'la kesip çıkartabilirim.
Sıkışmış gemi üzerinde senin drone'un çok dikkatli bir şekilde çalıştı. Ve gemi kısa bir sürede o kayaların arasından kaçmayı başardı. Sana teşekkür ederek bu materyalleri verdiler. İki benzin, bir robot parçası altmış beş para. Vay be. Korsana da yardım ettik ha. O zaman şu üç sistemi maksimuma dayı-, dayıyorum. Şu iki sistemi de mis gibi. Ben bunları maksimum yaptıktan sonra burada hala adam durmasının ne farkı oluyor? See Enemy Power Use. Super Blast Door. Peki şimdi ben mesela kapılardan bu adamı çeksem. Kapılardan bu adamı çeksem. Improved Blast Door. Hmm. Kamerada da See Enemy Power Use. See Enemy Weapon Charge. İşe gerçekten yarıyormuş. Maksimum seviye üstüne adam durması işe yarıyormuş kardeşlerim. Şuradaki istasyona doğru gidelim. Oradan da store'a atlayacağım. Bakalım store'da ne bulacağız. Store. Etrafı taradığın zaman küçük bir tane istasyon görüyorsun sadece. Geniş kanaldan gelen birkaç tane, e, uyarı çağrısı var. Bu istasyonun korunduğunu, herhangi bir vahşiliğin kabul edilmeyeceğini söylüyor. Bence gayet iyi yapıyorlar. Şöyle bir bakalım. Evet kardeşlerim, gemimizi tamir edelim bir. Benzini alalım her zamanki gibi. Robot parçasını da alalım. Çünkü burada alacak başka bir şey göremedim ben. Bizde Heavy Laser iki var. Hull Laser neymiş? Sistemsiz odalara vuruyordu. Doğru. Hermes üç enerjiye çalışıp on dört saniyede bir roket atıyor. üç hasar vuran beş zırhın tamamını delip geçiyor. Hermes belki de işimize yarayacak bir şey olabilir. Bir roket alalım artık ya. Hiç roket kullanmıyorum. Geri kalan şeyler çok da bizim işimize yarayacak şeyler değil. Store'dan şöyle şuraya doğru gidelim. Bir alttaki sektöre. Tehlike. Asilere ait otomatik bir araştırma gemisi. Bizi görür görmez hemen alarma geçiyor. Bizim pozisyonumuzu başka asi gemilerine bildirmek için ışıktan hızlı driver'larını update ediyor. Kardeşim sen ne yaptın? üç tane silah, iki tane drone. Maşallah maşallah. O zaman biz de bir drone çekelim. Sonra şu iki lazeri arkasından heavy'yi bir ateşleyelim zırh sistemine. Tamam, zırh sistemi patates oldu. Görünmez diyelim. Bizim kendi silahlarımız dolana kadar. Çok ağır vuruyorum ya. Çok ağır hasar vuruyorum. Gemi paramparça olduktan sonra arta kalan şeyler de bize kalıyor. Bir benzin, bir robot parçası otuz iki para. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu. <laughs> Hayda, yine yıldız.
Kim bilebilir Mantis gemileri neden güneşe bu kadar yakın uçuyorlar? Belki de daha büyük bir challenge, zorluk olsun diye. Ben hemen sana bir mind kontrol edeyim güzel kardeşim de. Sen çok da şey yapma öyle. Sonra bunları ateşleyeyim. Hayda, adam yine gemime binmeyi başardı ya. Seni de havasız bırakacağım o zaman. Bütün her şeyimi de buraya ışınlayıp ateşleyip bir de beam açacağım. Bu kadar. Patates oldu. Ve o kapıyı kırmadan galiba ilk defa başarıyoruz. Gemi patladı, bir roket, bir e, robot parçası, elli beş para kazandık ama galiba ilk defa havasızlıktan öldüreceğim birini. Vallahi başardım. Kendimle gurur duyuyorum. Havasızlıktan öldü adam, bizde hiç zayiat yok ve buradan zıplayıp gidiyoruz. Mükemmel oldu. Alttaki dükkana doğru gittik. Tüccarlar bu Mantis peygamber devesi ırkına çok büyük bir saygı gösterirler. Böyle bir bilgi vermiş bize. Niyeyse Life Form Scanner. İlginç. Sensörlerin çalışmasa bile life formlarını gösterir diyor. Emergency Respirator. Oksijensizlikten yarı hasar alırsın. Shield'ın daha hızlı şarj olur. Yok abi. Anti-Combat Drone. Boarding. Boarding Drone. Hmm. Bir boarding drone da işime yarayabilir aslında. Hacking var, teleportum var. Clone Bay. Clone Bay'ın Medibay ile değişecek diyor. Yok abi, değişmesin. Bizim Medibay zaten en iyi şeyimiz ya. Medibay'ımız bizim geminin her tarafına tamir yapıyor. Boarding alsam bir tane. Vallahi onu da alabiliyorum. Onu da şöyle fire yerine koyayım ben. Bu da üç elektrikle çalışıyormuş. Sağlık olsun. Zıplayalım bir alttaki bölgeye doğru. Bakalım bize uzay neler gösterecek. Oo. Mantis bombacısı. Yollarınız bir gemiyle kapışıyor. Üzerinde kat kat zırhlar kaplı. yüz yıllık kariyeri varmış gibi görünüyor geminin. Kaptanları efsanevi hırsız Kıza Kapletepixkilik. Senin tayfan korkmuş gibi görünüyor. Mantis Crew Member'ı gönderdik. Tayfamızı selamlaşsın diye selamlaştılar. Karşılıklı garip bir haka dansı yaptıktan sonra silah sistemlerini çalıştırmaya başladılar. Çok güzel.
Sana bir mind control atalım biz. Ondan sonra her şeyimizi şuraya bir ışınlayalım. Ve görünmez olduk mu? Olduk. Mükemmel. Peki boarding drone'u şurada bir kullansak mı acaba? Ee, motorlardan bir enerji çalıyorum. Boarding drone'unu çalıştırdım. Boarding drone'umuz gidiyor. Of. Cuk diye indi vallahi. Oba. Adamları mahvettik ya. Vallahi mahvettik. Silah sistemleri şimdi çalışmaya başladı. Eğer iyi atışlar yaparsak... Evet, silah sistemlerini de susturduk derken gemiyi patlattık zaten. İnanılmaz güzel bir savaş oldu. Kızaptiplix son ana kadar savaşmaya devam etti. Ve sen de onun gemisinin cesedinden arta kalan şeyden toplayabildiğin materyalleri topladın. Ölümü arkasında bir büyük bir bilinmezlik bıraktı. Ne bilinmezliği bıraktıysa. Nasıl bir erkekmiş bu Kızıplarix. Zırh sistemlerimiz niye dolmadı diyecektim. Doluyormuş. Uzayda sürüklenen asilere ait bir otomatik sistem gemisi buldun. Ama deaktive gibi görünüyor. Geminin datalarını download etmeyi deneyebiliriz. Aktive etmeyi riskini almamak için uzaktan da geminin üstünden biraz materyal sökebiliriz. Sensörlerimizle uzaktan gemiyi tarayabiliyoruz. Uzaktan gemiyi tarayayım. Improved sensörlerin hacklemek için geminin safe olduğuna karar verdi. Ve sen geminin üzerinden alabileceğin bütün materyalleri alarak map data, harita datasını topladın. İki roket, bir robot parçası, otuz bir para birimi. Yeme de yanında yat. Boarding drone ne oldu? E boarding drone gemiye atıyoruz ya. Boarding drone'da böyle bir cooldown saymaması lazım. Çok garip. Ayıptır. Evet, bütün istasyonları bize gösteriyor artık. Şurada tahminen gemi var diyor. O zaman hemen gidelim bakalım ne gemisi varmış. In Danger gemisi. Mantis askeri izleme gemisi sana selam veriyor. Aptal uzaylı. Senin ırkın çok uzun süredir ezik büzük tiplerden oluşuyor. Federasyona katıldığı güne lanet edeceksin. Peki, öyle olsun bakalım. Şimdi her zamanki gibi hacking tool'una bir şey verelim. Ee, şuradan abileri hackleyelim. Abiyi mi abileri mi hackliyoruz? Göreceğiz bakalım şimdi.
Ee, güzel bir yere kondun. Kaya adamımızla dövüş bakalım. Sabaha kadar dövüş. Bu arada ben motorlardan bir güç daha alıp bir boarding drone daha atayım onlara. Aa, görünmezliği açarım. Görünmezliği açarım. Adamların gemisine boarding drone'unu da gömçerttik. Uğraşsınlar dursunlar bakalım şimdi onunla. Oo, ben silah sistemini yok edemeden bir tane roket gömmeyi başardılar. Helal olsun. Gemi patladığının arkasında sana iki roket, <laughs> bir joystick, altmış üç de para birim bıraktı. Kameraman da kral dayak yemişsin ha. Vallahi kral dayak yemişsin. Hemen adamlarımızı iyileştirelim ki bir dahaki savaşa hazır olsunlar. Motorumdan gücü çektiğim zaman evade ne hale geliyor? Bayağı düşüyormuş. Evet, bir sonraki tahmini gemi olan lokasyona zıplıyorum kardeşlerim. Güneşin dibinde bir yer yine. Aynı senaryo, Mantis gemisi çılgınlar gibi güneşin dibinde savaşmaya çalışıyor. Abi sen nasıl geliyorsun buraya ya? Ya köpek gibi koşuyor herif ya. Hemen atlıyor geminin içine ya. Böyle bir çakal olamaz. Ben sana o zaman yapıştırmaz mıyım şimdi boarding drone'unu? Al sana boarding drone'u. Bu ikisi buraya, bu da silahlarına. Güzel kardeşim sen git şurada iyileş. Sen de kamera odasına geri dön. Her şeyinizi görüyorum oğlum, her şeyinizi, her şeyinizi. Bütün geminizi inceliyorum. Elimdesiniz. Yapma be. Motorlarım biraz daha hızlı dolaydı. Şu güneş patlaması olmadan kaçardım ama gemi patladığında bize bir benzin, iki roket, elli üçte uzay para birimi verdi. Aha vallahi doldu. Vallahi doldu, kaçtım. Güneş patlaması olmadan kaçtım, ben anlamam. Mantisler birdenbire geminin içine atlıyor dedi. Haksızlık bu. Abi ben sizi öldürürüm bir kere. Tamam mı? Sizi öldürürüm. Onu bir bilin. Sizi ben öldüremedim. İki kişi birden oraya saldırınca biraz fazla güçlü oldunuz. Biraz fazla güçlü oldunuz tabii. Olmadı o iş. Ama ilk yardım odasında benimle savaşmanız da dünyanın en büyük hatası. Hatta beyin kontrol atardım sana şimdi bir tane de neyse. Dur bakayım, ben herkesi yerlerine geri dönün diyeyim. Beyin kontrolü işliyorum böyle atınca. Vallahi işledi.
Ne yapıyor ki bu? Abi ne komik. Lan dur. <laughs> Adamı beyin kontrolü attım. Benim ilk yardım şeyim adamı da iyileştirmeye başladı. İlk yardım sistemim. Saçmalığa gel. Hadi bit artık beyin kontrolü. Gerçi şuradan sistemi kapayabilirdim ya. Ben de bayağı safım. Şimdi aklıma geliyor daha. Vay arkadaş ya. <laughs> Yaşadığımız rezilliğe bak. Ben mind kontrol attım kardeşlerim. Belki adamı şuraya götürüp kapıları açarım. Hani şey yaparım oradan diye. Yalan ederim diye ben yalan oldum. Yukarıya doğru devam edelim. <clears throat> Burada bir kara market var. El altından malzeme satışı yapan. Bunlar tehlikeli zamanlar dostum. Eğer ekstra askeri seviye patlayıcıların varsa sana para ödemeye bayılırız. Al on beş tanesini al ya. O kadar çok var ki saymakla bitiremem, anlatmakla bitiremem sana. Evet, son sektörden önceki sektöre geldik kardeşlerim. Tehlike. Mantis savaşçısı. Genç görünüşlü bir mantin, mantis kaptanı seni selamlıyor. Sen, yem, av, bilmelisin. Senin ölümün, Kastvax son kili. Ergenliğe ulaşmadan önceki. Kaxtvak sana saygılarını sunacak. Valla burada görünen şu ki ben sana saygılarımı sunacağım. Güzel kardeşim, ben sana saygılarımı hem de çok ağır sunacağım şimdi. İşte gemimize bir kişi atlayamadan boarding drone'umuzu gönderip mine kontrolümüzü yapıp bütün lazerlerimizi attık. Zırh sistemi bu değil mi? Hepiniz ona ateş edin. Sen de silah sistemini vur. Bitti bitti. Adamlar bitti. Resmen bittiler. <laughs> Okey dönüyorlardı, bittiler. Evet kardeşlerim, son sektöre doğru atlayışımızı gerçekleştirdik. Uzun mesafe atlayıcısı olan sektöre geldin. Bir sonraki sektöre geçmek için ışıktan hızlı sistemlerini şarj ediyorsun. O sırada bir gemi bizim yanımıza geldi. Sana on iki skaraba altı fuel, altıya üç, ikiye bir fuel satayım diyor. Abi sat. on ikiye altı sat. on ikiye altı sat. Bir sonraki sektörde ne olur kim bilir. Less stand.
Federasyon üssünün hemen dışındaki bir istasyona geldin. Erişim kodlarınla ilk güvenlikleri geçtikten sonra doğru Federasyon savaş odasına doğru yöneldin. Admiral Tully seninle konuşuyor. Bunlar da ne demek? Sen kimsin? Görevimizi açıkladık. Açıklamaların karşısında Admiral'in suratındaki ifade çok inanmamış gibi. Engi Birliği'nin başındaki General Turzik konuşuyor. Rebel teknolojisini durduracak bir bilgi olabilir bu. Her şeyi risk et ya da hiçbir şey kazanma. Geminin zayıf noktasını ve Rebel flagship'e saldırmamız gerektiğini açıklıyoruz. Bu sefer Tully cevap veriyor. O zaman karar verildi. Bizim saldırma anımız bu. Biz geri kalan bütün savaş gemilerini durdurmaya çalışacağız. Sen bu sırada gidip flagship'i yok etmelisin. Bulunduğun yer sana biraz tamir ve benzin verecek. Diğer istasyonlardan da devamını alabilirsin. Evet kardeşlerim. Gördüğünüz gibi jump dersek yine o manzaraya ulaştık. İşte yine oradayız. O son savaşta, Last Stand'de. Last Stand'e kadar yanlış bilmiyorsam artık daha fazla e, bir şey bulma imkanımız yok. Neyse bu. Gemimizi son bir kontrol edelim. Organik canlılara çok fazla hasar veren bir antibiyo silahımız var yedekte. Yakan ateş ettiği yere bir fire silahımız. Roket atan bir tane Hermes silahımız. Çizgi şeklinde lazer atıp vuran bir beam silahımız. Bir boarding drone'umuz, inen defans drone'umuz. üç kere ateş eden lazerimiz, iki kere ateş eden lazerimiz, iki kere ateş edip iki hasar vuran lazerimiz var. Kısmet. Tayfalarımız zaten yine güzel şekilde geliştiler buraya gelene kadar. Bakalım neler olacak. Silah sistemini artık burada güncellemeye gerek var mı bilmiyorum. Ekipmanlarda bir bakayım şöyle. Hermes üç istiyormuş. iki, üç, iki. Güncelleyelim. Elektriğimiz onu karşılamaya yetmese de. Oksijene ve Medik'e daha fazla veremeyeceğim ama en azından şu level'ları verelim. Bakarsınız acil bir durum olur. O level'ları kullanmak isteriz. Adamlarımızın iyileşmesi gerekir. Medi'yi arttırırız. İçerisi oksijensiz kalır, oksijeni arttırırız. Artık göreceğiz. Evet kardeşlerim, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde, final bölümünde, yani bu savaşın finalinde görüşene kadar kendinize dikkat edin.